How, how you like that? You gon' like
Sarar sardı. Ama YouTube Baba'da şöyle bir sıkıntı oluyor. O yüzden artık hep YouTube'da yayın açmayacağım. Bildirim hakkımız yayına gidiyor abi. YouTube yayına bildirim harcıyor arkadaşlar. O yüzden videonun bildirimini göndermiyor ertesi gün. Ben video attım mı? E ne anladım ben o zaman o işten? Değil mi? Ne anladım o zaman bu işten yani. Şuradan aman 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 of. Bak ilk wave'den farm kaçırınca benim mental patlıyor abi. Sizde de öyle mi? Böyle sanki ilk altı milyonu kaçırmayacaksın. Jackes evde ne yapsın? Sabah akşam solo queue atıyor çocuk. Sabah akşam solo queue ki. İkili halde uçtuk hallettik bence Thresh. Ne diyorsun diyeceğim. Thresh bir şey diyemez çünkü seste değil. Hadi Thresh. Hadi Thresh. Aslanım benim. Çok geç kaldın. Kullanamadın üstünlüğünü. Sana iki leveli verdim. E açmış eş. Tamam. W V S'i açık. Q'su yok. Janna büyük ihtimal Q'sunu açmıştır. Bence W ve Q açmıştır diye düşünüyorum. O yüzden kafasına bir tane şöyle kendi Q'mdan ikram edeyim. Evet, W gördüğünüz gibi geldi. Thresh bak sen otofilsin. Bak otofilseniz abi Thresh almayın. Daha böyle basit çarlar alın arkadaşlar. Zorlanmayacağınız çarlar alın. Thresh zor bir çar. Thresh alırsan kafana vururlar baba. Thresh alırsan kafana vururlar yani. Bu bir gerçek. O yüzden Thresh almaman gerekiyor. Otofilsen. Ne yapıyorsun kanka sen? Q kaçtı. Q kaçınca benim sıfat. İyi, double atınca benim sıfat. Ölünce benim sıfat. Oğlum ne yapıyor bu kanka? Kanka sen iyi misin? Bizim adam delirmiş arkadaşlar. Eş bir vurdu mu patlatacak Thresh'i üç tane. Tamam, ben W atınca eş bir korktu. O E'ler ne öyle kanka, sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? E'leri ne bunun böyle? Ben de öldüm. Bitti ki maç kanka, sen ne yapıyorsun artık, uyanman lazım. İyi bari dön hemen. Onu alamaz. Tamam, lane'imi ellemeyin. Lane'imi ellemeyin. Zaten yanımdaki sıkıntılı. Lane'im de giderse uğraşırız valla. Şu ayakkabıyı bir alayım ben. E'm hemen dönsün kaçayım. Bunun yumurtası da var ama.
Atayım bu yardım ultisini. Yardım. Yardım. Yardız. Aslında. Anladınız mı abi? Aslında yardım değil, yardız ultisi. Viego öldün kanka sen. Şimdi beni pingleyecek. Niye gelmiyorsun diye. Umurumda değilsiniz kanka. Savaşmasaydın orada. Yani. Hemen dodge'ladık abi. Hemen dodge'ladık mevzuyu. Bu tek geliyor buraya yalnız. Vallahi tek bu. Ne yapıyorsun lan? Bir emin oldum. Dedim ki böyle bir hata yapmaz. Tek gelmez. Baktım tek geliyor. Keserim kanka. Keserim yani, yapma. Tek gelemezsin öyle. Çok güzel. Çok güzel abi. Yavaştan biz oyun... Aa, bana gelme de. Allah cezanı vermesin senin gibi karakterin. Oğlum niye bu kadar hızlı bu ya? Fena hızlı he. Flash yok bu arada arkadaşlar. Flash ultisi yok diye takımımıza infoyu verelim, artık oynasınlar yani. Ben can biçenliği yapacağım ya. Evet evet, can biçen Draktarlığı yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz böyle belki hata yaparlar da bizim Thresh hook tutturur. Gireriz yani. Bekleyeceğiz şu anda. Aman aman. Ölmeyin oğlum. Anivia iğrenç bir karakter. Anivia'ya ölmeyin. Onu öldürün. Gayet iyi. Devam ke. Devam ke. Devam ke. Can ke çaldık ke Fener. Çok güzel oğlum Thresh. Aferin oğlum Ayyaş. Gayet iyi. Buraya da pushlayalım. Tamam. Buraya da Fener'e bastık. Yat oğlum. Bu kim? Hmm, şunu bir Q mu biraz... Kanka beni kesmesin ya bu. Aga şunu da halleder misin Viego'cum? Hadi Viego. Of sonunda. Sonunda Viego. Vallahi sonunda. Mahalle reisi. Kesemeyecek sandım. Çok korktum arkadaşlar. İyi yine iyi. Yine kötü değil ya. Yine kötü değil. Bizde yok. Hiçbir yere gitmemiş. Manyak. Deli. Kanka manyak mısın? Oy. Ne yapıyorsun oğlum sen? Thresh kafayı yemiş arkadaşlar bak. Kafayı yiyen isim olmuş Thresh. Gördünüz mü oyunu? İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Thresh kafayı yemiş.
Oğlum tüm yetenekleri kaçırıyorum. Pingim çok oynak. Bir yirmi oluyor, bir otuz oluyor. Bu da gidişatı kötü etkiliyor. Viego ölen isim oldun kanka Viego. Gayet güzel bir shutdown gold aldık. Rakip seriye bağlamayaydı iyiydi. Yapacak bir şey yok diyelim. Ah be. Kanka. Uh. Soğukkanlılık biraz. Zorlanıyorum. Bak samimi söylüyorum, zorlandım. O flash'ı bitkinliğe atmayacağım diye çok zorlandım ama çok worth oldu bu. Aşırı iyi oldu burası bizim için. Gayet iyi. Gayet iyi. Ee, ejderi alacaklar. Ana amaçları bu. Bırakabiliriz. Bir tane okyanustan bir şey olmaz. Attım E'yi son anda. Attım flash'ı da. Bitkinlik. Abi kayta bak. Kayta bak, ben daha ne yapayım ama. Hepsi bir can. Heh, paşam yok. Paşam yok. Biri yok diyorum. Bir şey eksik. Kim yok? Fiora paşam yok. Aldın bak şu anda. Şu anda almışsın. Bir kontrol et bakalım. Bana kill aldırdı adam. Ee, Anivia'yı kovalamak mantıklı. Arkada kule yok. O yüzden gidilebilir bu arada Anivia'ya. Çalda Nocturne var. Onu zaten gördünüz. Bastım fenerine. Oy, Janna'ya bak. Janna supportum olmak ister misin? Beni ara. Beni ara Janna. Zınk. Çok güzel bir shutdown oldu da. Garen bizim Nexus'ta şu an horon tepiyor. Bizim buraya bakmamız lazım. Bastım M'ye. Bastım M'ye. Janna iyi oynadı kanka. Fiora aşırı kötü oynuyor şu an zaten. Onu geçiyorum. Ama Janna akıyor abi. Yone ölüyor arkadaşlar şu an. üç, iki, bir. iki de öldü daha. Ulan bir bir diyelim. Bir bir diyelim yani. iki de öldü adam dayanamayıp. Şimdi Garen çok güçlü. Aşırı güçlü. Ben de güçlüymüşüm. Oradan gelirse ne yapacağız harbiden? Anam da oradaymış. Baron isteyecekler arkadaşlar. Dümdüz Baron'a girmek. Bak sınırsız Q.
Şu an sınırsız Q'muz var bu arada, haberiniz olsun. Oğlum niye bu kadar iyi atıyor bu? Can'la bir supportum olacaktın sen var ya. Bir supportum olacaktın sen, neler yapardık Can'la. Şu Thresh'i benden bir alacaktın. Neler yapardık seninle Can'la. Neler yapardık Can'la seninle. Oğlum tek attı. Vallahi tek attı. beş yüz, üç yüz, iki yüz, yüz öldük. Ben Eevee'yi görmedim. Tek yedim abi. Paket. Paket olduk. Tek attı adam kanka. Adam dümdüz tek attı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizimkiler de ölecekse. Bir ben taşıyorum, oyun tutmaya çalışıyorum. Az buçuk Viego bir şeyler deniyor. Öne kes artık lütfen. Aha aldı reseti. Aldı reseti. Vallahi aldı. Baron alın lan. Baron alın ikiniz. Alo. Ben Garen'i oyalarım. Baron alın. Kuleye vurmayın. Baron alın lan. Oğlum çok kötüler ya. Gidin şunu alın. Ben Garen'i tutacağım. Gidin. Alırsınız. Bir eş yaşıyor. Alırlar da kime göre neye göre alırlar. Deneyek. Hadi deneyek kanka. Denemezsiniz. Alırsınız oğlum. Kim çalacak? Almadılar işte bak. Şu kuleyi alacaklarına Baron'a gitseler arkadaşlar. Şu an kebaptık. Ama ultimiz bu arada hemen geliyor biliyorsunuz zaten. O yüzden atmakta bir sıkıntı yok. Sınırsız Q'muz olduğu için ultimiz de sınırsız gibi aslında. Atıp atıp getirtiyoruz. Bir on beş yirmi saniyede bir geliyor. Bir şeylere Q atacağız sürekli. Aynen şöyle. Ulti geldi bir daha bak. Ulti hemen bir daha geliyor. Bu build'in en sevdiğim özelliği sınırsız ultisi var, sınırsız Q'su var abi. Ama nasıl taşıyacağız kankalar bu oyunu? Planınız nedir? Böyle uzaktan tamam eyvallah atıyoruz Q'ları, her şey hoş, güzel. Nasıl kazanacağız baba? Bu yetmiyor yani. Bu yetmiyor. Garen'e bak oğlum, ayı gibi olmuş. Hadi bir tur daha attık ultiyi, damage vurur üç beş kişiye diye. Vurmazsa da sıkıntı yok zaten. Geliyor, bahsetmiştim. Gayet iyi bir özellik ya Q mekaniği. Nocturne uzak abi, map'i kapattı bize. Aa, Nocturne altta Fiora'yı kesmeye çalışmış. Tamam, kesti Fiora'yı. Biz Garen'i kestik ama bizimki daha iyi. Drake var. Janna bizi bir üfürdü bir tur.
Yardımcı olduk. Çok güzel. Kanka çık çık kanka. Çok güzel oynuyor lan çocuk. Kanka çık artık. Bas şu fenere. Al resetini. Yani. Oy yat oğlum. Yat oğlum. Çok güzel. Ejderi alacağız kanka bak. Hayır şu an. Ay yakaladı. Nasıl build? Nasıl build ama? Nasıl build ama? Tek atıyor abi. Herkese tek atıyor bu build. Aşırı hoşuma gidiyor ya. Yatın oğlum. Hepiniz yatın. Yatın oğlum. Hocam biter mi bu oyun? Bitmez. Bitmez. Ejder alacağız. Al oğlum Garen. Al bu Q'yu da. Çok kolay bir baron çalışı oldu. Yani gayet gördüğünüz gibi iyi başardık bu işi. Bak bize vahşi lazım çünkü hem can çalma veriyor hem yine ability haste veriyor. Bir de yani güzel. Şu anda bu güzel yani. İş görür. Gayet iyi bir eşya şu an bu. Takım, takım sorma oğlum takımı. Takımdan hiç bahsetmeyelim. Konusunu açmayalım takımın şu an. Takım biraz zayıf. Janna çok iyi karşıdaki bak. Karşı Janna'yı ver bana. Neler yaparım. Her oyunu taşırım. Ama işte bizim Thresh'te sarhoş. Çok zorlanacağız o yüzden. Zorlanıyoruz da hala bu arada. Yani bir şey bitmiş değil. Hmm. Öldüm ben. Viego ne yapıyor? Yone ile Fiora yok ha. Baksana. Kes kanka kes bunları da eşya bitirirsin yürü. Viego daha iyi oynayamazsın da öldün kanka. Helal. Sonradan geliyorlar. Bunlar bir yanımızda olsaydı demin. Fiora inanılmaz bir çarsın Fiora. Hasara baksanıza. Ne yapıyorsun oğlum? Bak beni nerede arıyor? Oğlum iki yüz I Q. Yemin ediyorum çok iyi oynadık buraya. Ula, bu ne lan, ben o kadar akıl oyunu yapayım.
Çok iyi oynadık bak buraya. Akıl oyunu yaptık burada. Anivia oğlum. Çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Burası aşırı iyiydi arkadaşlar. Gerçekten bak. Anivia pazara gitti. Flash attı bir de beni arıyor. Anivia adamın aklını alırım. Bak üç bin I Q. Draktharr'ın görünmezliğini çok iyi kullandık burada. Yani diğer build'i kassak görünmez olamayacaktık. Çok güzel kazandık. Bu takıma da kazandırdıysak ben daha ne diyeyim arkadaşlar. Siz gördünüz zaten. Bunları taşıdık.